Değerli izleyicilerimiz, hepinize merhaba. Osmanlı Devleti fetihler yaparak devamlı bir genişleme içerisinde bulunduğu için devletin hukuki, askeri, mali ve sosyal yapısında da aynı oranda değişme ve yenileşme meydana gelmiştir. Fethedilen bölgenin askeri güvenliği sağlanarak Türk eyaleti haline getirilmiş, daha sonra söz konusu bölgeden ekonomik yararlar elde edilmeye çalışılarak halk düzenli bir şekilde vergi ödemeye tabi tutulmuştur. Ehli kitap olan gayrimüslimlerden, başka bir deyişle Hristiyanlardan devlet tarafından korunmaları ve savaşlara katılmamalarının karşılığı olarak alınan şer'i vergilerden birisi cizyedir. Cizye, çalışmamasına rağmen vergi ödeme gücü olan servet sahiplerinden de alınmaktaydı. bin sekiz yüz elli altı tarihli Islahat Fermanı ile cizye tamamen kaldırılarak Müslümanlarla Müslüman olmayanlar arasında sözde eşitlik sağlanmıştır. Ancak bu durumdan özellikle Bulgarlar olmak üzere bazı gayrimüslim halk hoşnut olmadığı gibi Müslümanlar arasında da hoşnutsuzluk meydana çıkmıştır. Nihayet kamuoyunda gayrimüslimlerin askere alınması konusundaki olumsuz kanaat göz önünde tutularak gayrimüslimlerin bu yükümlülüğü bir bedel karşılığında yerine getirmelerine karar verilmiştir. İşte bedeli askeri denilen ve cizyenin yerini alan bedelli askerlik ücreti altmış iki milyon beş yüz bin kuruş olarak belirlenmiştir. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımı beğenip kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tarih aşkınız hiç bitmesin.